Koyuncu Jeep bayisinden herkese merhaba. Satış danışmanınız Nur Erişkon ben. Sizlere bugün Compass aracımızın limited versiyonunu anlatacağım. Aracımız bir beş motor, yüz otuz beygir, yedi çift kavramalı şanzıman ile ilave olarak yirmi beygir elektrik desteği sunmaktadır. Jeep markasının temsili yedili ikonik ön ızgaralar ve led farları bizleri karşılamaktadır. Yan tasarımında on sekiz inç alaşımlı jantlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, katlanabilir yan camlar, kupe tarzı kesimiyle sportif çizgilerle sunmaktadır. Arka tasarımında led stop farlar ve dört yüz otuz sekiz litre bagaj hacmi ile bizi karşılamaktadır. Son olarak güvenlik paketlerimden bahsedecek olursam eğer, adaptif cruise kontrol, trafik algılama sistemi, şerit takip, üç yüz altmış derece kamera gibi birçok özellikle sizlere sunulmaktadır. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Araçlarımızla ilgili daha detaylı bilgi ve test sürüşleri için Koyuncu Jeep bayine bekliyoruz. Keyifli sürüşler dileriz.